Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Zeynep Bastık iyileşti ve soluğu sahnede aldı. Konserler serisine önceki akşam Azerbaycan'da Bakü Kongre Merkezi'nde start veren Türkçe pop müziğinin en iyi kadın vokallerinden Zeynep Bastık hayranlarına unutulmaz bir gece yaşattı. Azeri kardeşimizle buluşmanın mutluluğunu yaşayan Zeynep Bastık iki saat süren performansında dinleyenleri yalnızca sesiyle değil, Koza Genç Tasarımcılar yarışmacısında ikinci olan Şakir Buldan imzalı kıyafetiyle de büyüledi. on dört Şubat Sevgililer Günü'nü sahnede sevenleriyle kutlayacak. Azerbaycan konserinin ardından yoğun konser programına devam edecek olan Zeynep Bastık, on dört Şubat Sevgililer Günü'nü İstanbul Volkswagen Arena'da vereceği konserle sahnede sevenleriyle kutlayacak. Zeynep'in konser biletleri satışa çıktığı an itibariyle yoğun ilgiyle gördü. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.